Merhaba arkadaşlar, bugün yine bir ders videosunda sizlerle birlikteyiz. Zaman tarih bilimine girişten devam ediyoruz. Zaman ve takvim konuları, Türklerin kullandığı takvimler ve zaman çizelgemizle bugünkü dersimize devam edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle zaman yaşanılan an veya geçmişte yaşanılmış olan andır arkadaşlar. Takvim ise arkadaşlar kısaca zaman çizelgesi diyebiliriz arkadaşlar. Zamanın bir çizelgesidir takvim arkadaşlar. Takvimler ikiye ayrılır. Ay yılı esaslı ve güneş yılı esaslı olarak ikiye ayrılmaktadır. Ay yılı esaslı takvimleri Sümerler bulmuştur ve Sümerler dinin etkisiyle Sümerler döneminde zigurat adını verdiğimiz şu şekilde daha fazla katlı da oluyor. Şöyle daha fazla katlı da oluyor. En üstünde bulunan rasathane dediğimiz yerlerde gökyüzündeki tanrılarını izlerken ay yılı esaslı takvimi bulmuşlardır arkadaşlar. Güneş yılı esaslı takvimi ise Mısır'da Nil Nehri vardır, Mısır'ı sulayan. Nil Nehri'nin kenarında tarım yapmaktadır Mısırlılar ve Nil Nehri belli dönemlerde taşmaktadır. O taşış dönemini, taşma dönemini hesaplayabilmek için ne yapmışlardır arkadaşlar? Takvimi, güneş yılı esaslı takvimi bulmuşlardır arkadaşlar. Türklerin kullandığı takvimlere gelince, Türklerin kullandığı takvimlerde benim bir hikayem var. Yıl 2009-2008 öğretmenliğe ilk başladığım dönemler ve ben o dönemde stajyer öğretmen olarak çalışıyorum. Çalıştığım yerdeki asıl öğretmenim bir yere gitti. O gün dersi ben anlatacağım ama konumda Türklerin kullandığı takvimler. Ve oturdum akşam heyecanla ders çalışıyorum. Bütün kaynakları topladım, geldim ders çalışıyorum. Nasıl anlatabilirim ve öğrencinin aklında nasıl kalıcı olur diye. Öyle bir çalışmışım ki, öyle bir çalışmışım, birkaç saat sonra böyle kayışın koptuğu bir an olur insanda. İşte bende de o yaşanmış ve o zaman bir sevgilim var. Sevgilim aklıma geldi. Ama sevgilime ne yazık ki ben onu sevdiğimi bile söyleyemedim arkadaşlar. Evet, sevgilimin adı Hacer. Bu Hacer kimin? Bu Hacer benim Hacer'im. Hemen bir im koydum ve dedim ki oy Hacer'im oy. Ve Türklerin kullandığı takvimleri yazmayı bıraktım ve sevgilime bir akrostiş şiir yazmaya karar verdim. Evet arkadaşlar, şimdi o akrostiş şiiri yazıyorum. Evet arkadaşlar, bitiyor. 12 hayvanlı Türk takvimi arkadaşlar Türkler için milli bir takvimdir. Bazı kaynaklarda Çinliler tarafından kullanıldığı söylenmesine rağmen Türklerin kendilerine has buldukları bir takvimdir. 12 yılda bir devreder ve güneş yılı esaslıdır arkadaşlar. 12 yılda bir devirli bir takvimdir arkadaşlar. Hicri takvim ay yılı esaslıdır ve ay yılı esaslı olan bu takvim Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra, İslamiyet'ten sonra Türklere girmiştir arkadaşlar. Celali takvime gelince arkadaşlar Melik Şah döneminde Ömer Hayyam tarafından hazırlanmıştır. Celali takvim diğer gayrimüslimlerle Müslümanlar arasında zaman farkını yok etmek amacıyla güneş yılı esaslıdır. Rumi takvim ise Osmanlı döneminde hazırlanmıştır. Yine güneş yılı esaslıdır. Ve bunda da ayrıca bunun ikisinde ekonomik sebep vardır arkadaşlar. Bu iki takvimin kullanılmasında ekonomik sebep vardır arkadaşlar. Miladi takvim 1926 yılında kabul edilmiş ve o günden bugüne şu anda kullandığımız 1 Ocak 1926'dan beri kullandığımız takvim miladi takvimdir arkadaşlar. Evet, Türklerin kullandığı takvimler de bu şekilde. Şimdi arkadaşlar zaman çizelgemize geliyoruz. Zaman çizelgemizde bizim için önemli nokta neresi? Sıfır. Yani milat. Yani Hazreti İsa'nın doğumu. Hazreti İsa'nın doğumu.
Hazreti İsa'nın doğumundan önceki döneme biz ne diyeceğiz? Milattan önce. Hazreti İsa'nın doğumundan sonraki döneme ise milattan sonra diyeceğiz arkadaşlar. Burada hemen şurada milattan önce 3200, 3500 yazının icadı var arkadaşlar. Yazının icadı var arkadaşlar. Yazının icadından önceki döneme tarih öncesi çağlar veya tarih öncesi devirler. Yazının icadından sonraki döneme ise tarihi çağlar diyeceğiz arkadaşlar. Evet, burası da günümüz yani 2021. Evet arkadaşlar, yazının icadından önceki dönem tarih öncesi dönem dedik. Tarih öncesi dönemi şöyle bir çizelim hemen şurayı. Tarih öncesi dönemi ikiye ayıracağız. A diyeceğiz taş devri, B diyeceğiz maden devri. A dedik taş devri, B dedik maden devri. Arkadaşlar taş devrini Neolitik veya yeni taş, bazı kaynaklarda cilalı taş olarak da geçer. Bunların detaylarını size anlatacağız. Mezolitik, Orta taş ve arkadaşlar Kalkolitik, eski taş, eski taş olarak alacağız. Sıralaması Kalkolitik, Mezolitik, Neolitik şeklindedir arkadaşlar. Maden devrini ise arkadaşlar demir, tunç ve bakır olarak alacağız arkadaşlar. Hemen şurayı temizliyoruz. Tahtamızın hemen bu bölgesini temizliyoruz. Bu tarih öncesi çağlarda. Tarihi çağlar ise tarihi çağlar İlk çağ, Orta Çağ, Yeni Çağ, Yakın Çağ olarak alacağız arkadaşlar. İlk çağ ne zaman başlamış? Yazının icadıyla başlar. Ne zaman sona erer? Kavimler göçü olarak alıyor genelde kaynaklar. Kavimler göçü olarak alıyor veya Batı Roma'nın yıkılışı olarak alır. Bu da kavimler göçüyle başlar. Kavimler göçüyle başlar. Yeni Orta Çağ kavimler göçüyle başlar. Ne zaman sona erer? İstanbul'un fethiyle sona erer. Yeni Çağ İstanbul'un fethiyle sona başlar. İstanbul'un fethiyle başlar. Ne zaman sona erer? Fransız İhtilali ile sona erer. Yakın Çağ ise Fransız İhtilali ile başlamış ve günümüzde hala devam etmektedir arkadaşlar. Hemen burayı da temizliyoruz. Bir uyarıda bulunmak istiyorum burada. Uyarı. Tarih öncesi çağlar. Tarih öncesi çağlar belli bir sıralamaya göre yaşanır. Bir sıralamaya göre yaşanır. Sıralamada bozulma varsa bunun nedeni kültürel etkileşimdir. Kültürel etkileşimdir. Arkadaşlar kültürel etkileşimin olabilmesi için göç, istila ve savaş, göç, istila, savaş ve ticaret olmalıdır. Eğer bir toplum bir toplumdan etkilenmesi için göç, istila yani savaş veya ticaretin olması gereklidir arkadaşlar. Başka burayla ilgili söyleyeceğimiz, şu şekil şurayı da söyleyelim arkadaşlar, bu zaman çizelgesini çizmişken 100, 200, 300 diye devam eder. 100, 200, 300 diye devam eder. Yani sayısalcılar daha iyi bilirler. Sayı doğrusunda işte eksi de sayı değerleri, rakam değerleri büyüdükçe sayı günümüzden uzaklaşır, olduğumuz yerden uzaklaşır. Zaman çizelgesinde de aynı şekildedir. Günümüzden uzaklaşması için milattan önce de sayı değerleri büyüdükçe günümüzden uzaklaşır. Milattan sonra da ise sayı değerleri büyüdükçe günümüze yaklaşır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacağım bu kadar. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacağım bu kadar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.